Evet güzel insanlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu kanala vakit ayırdığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Güzel insanlar, kanalımızda Beşiktaş ile ilgili bilgileri aktarmaya devam ediyoruz. Artık transferde son bir ayın içerisine girdik diyebiliriz. Yakın zamanda Beşiktaş'ta tabii Alex'ten çok bahsettik ama Alex dışında enteresan haberler çıkmaya devam ediyor. Sürekli bir soru işaretleri, sürekli bir soru işaretleri. Gelin bunları konuşalım. Şimdi Alex pazartesi veya salı burada menajerin paylaşımını görüyoruz. Kendi paylaşımını görüyoruz. Prensip anlaşması var olduğunu söylüyoruz. Sağlık kontrolünden sonra ıslak imzalar atılacak. Arkadaşlar, burada da bir parantez açmak istiyorum size. Benim tarzım olmadığı için bunu belirtmek istiyorum. Hiçbir sağlık kontrolü yapılmadan anlaşma olmaz. İmza atılmaz. Bu kadar net. Beşiktaş Kulübü kendi doktorları, kendi sponsor hastanesinden, sağlık kontrolünden sonra herhangi bir sıkıntı olmazsa o imzayı atılacak. Eğer bir sıkıntı varsa o imza atılmaz. Dolayısıyla sağlık kontrolü olmadan imza atılmıyor. Bütün bakın sağlık kontrolü olmaksızın yapılan anlaşmaların hepsi prensip anlaşmasıdır. İstediğin kadar hikaye paylaş. İstediğin kadar uçak biletini paylaş. İstediğin kadar uçağa, özel uçağa benzin koy. Bunların hiçbiri sağlık kontrolleri sağlam çıkmadığı sürece bir şey ifade etmiyor. Biz böyle hani sizin de daha iyi anlayabilmeniz için anlatıyorum bizim mesleki terimleri. O böyle işte imzalar atıldı falan denilen olay sağlık kontrolünde eğer bir şey çıkarsa o imzalar geçersizdir. Şimdi Robin Van Persie olayı, ben bir Beşiktaş yöneticisine demiştim ki ya demek ki siz alsaymışsınız bayağı bir ciddi zararınız olacak. Yo biz almazdık ki dedi. Nasıl almazdınız dedim. Yani Fenerbahçeli bunun büyük büyük böyle kıran kırana pazarlıkları oldu. Ama dedi sağlık kontrolünden bizden geçmezdi dedi. Yani diyor ki Fenerbahçe'de sağlık kontrolünde de sıkıntı oldu ama bu riski göze aldılar. Biz o riske göze almazdık. Yani biz o kadar büyük paraları bağlamazdık. Dolayısıyla çok büyük risk varsa zaten arkadaşlar imzalar atılmaz. Aboubakar gibi bir kontrat yapılır. Ha buradan şeyle ilgili, Alex'le ilgili bir şey var anlamda söylemiyorum bunu. Yanlış anlamayın. Sadece ve sadece biten bir şey yok henüz. Onu demeye çalışıyorum. Yani adamın buraya gelmesi demek transferin bittiği anlamına gelmez. Bakınız Ancelotti Fenerbahçe teknik direktörü olarak gelmişti buraya. Aziz Yıldırım zamanında. Olmadı.
Dolayısıyla buraya gelmeleri bir şey anlam ifade etmiyor. Sağlık kontrolünden sonra atılan imza önemli. Şu anda gözüken bir şey yok. Sağlık kontrolleri de oyuncuların zaten sağlık durumları uluslararası bir şekilde herkesin ulaşabileceği bir şekilde sistemlerde kayıtlı olduğu için dijital bir şekilde zaten biliniyor ne olduğu. Yani sağlık izi diye bir iz var. Yani bu parmak izi gibi bir şey. Biliniyor zaten. Bir de burada kendi gözüyle, kendi doktorlarıyla, kendi uzman hekim heyetiyle ondan sonra şu an bakılan bu gözüken bir şey yok. Yani Alex Teixeira artık Beşiktaş'ta, bunu söyleyebiliriz. Islak imzası hariç. Herhalde çok net anlatabildim. Şimdi Alex bir 10 numara gibi oynayan, zaman zaman 8, hani sahte 9 diyebileceğimiz, sahte 10 demeye gerek yok zaten adam 10. Bazen de sahte 11 olarak gördüğümüz bir oyuncu. Şimdi arkadaşlar yabancı basında enteresan şeyler çıkıyor. Şimdi Nainggolan benim bahsettiğim oyunculardan biriydi. Tonny Vilhena benim bahsettiğim oyunculardan biriydi. Şimdi bu Alex transferi olduktan sonra başka bir transfer bütçe olarak olmaz. Yani şu an senin bütçen izin vermiyor. İzin vermiyor. Ne olursa olur. Adem Ljajic bir teklif alır diyelim gitti. O zaman olur. O başka. Ha bütçe, öyle bir bütçe doğuyor. O zaman olur bak. Zaten şu an yabancı sayısı da doldu. Artık bundan sonra alacağım bir yabancı transfer yedek kulübesinde değil tribünde de oturabilecek transfer gibi bakın. Durumlar böyle yani bütün analizleri yaparken işte yabancı basında böyle çıkıyor falan. Arkadaşlar artık sosyal medya farklı bir yere doğru gitti. Terör bile sosyal medyayı kullanıyor. Bakın terör. Yani terör de kullanıyorsa düşün herkes kullanır. Demek istediğim nokta niye terörden? Yani sosyal medya o kadar kolaylıklar sağlıyor. Eskiden sosyal medya yokken ne olurdu? İşte gazeteciler vardı. İşte ya menajerin kankası, ya oğlun kankası, ya yöneticinin kankası. Böyle böyle basını kullanmak zorunda kaldığın dönemler oluyor. Ben bunu normal karşılıyorum. Yani basını. Şimdi öyle bir şey yok. Şimdi sosyal medya hesapları yeterli. Bir İtalyan sosyal medya hesabı Nainggolan tweetini attı diyelim. Belki menajer attırdı. Galatasaray Ghezzal'la görüşmeleri devam ediyor diye tweet gördüm yabancı kaynak.
Ulan Falcao yazıyorlar ya. Falcao Beşiktaş. Kolombiya'da bir hesap. İş nereye gidiyor biliyor musunuz? İki şey var burada. Bir, artık menajerlerin kendi hesapları var. Kendi gazetecileri var hesaplarını kullandırtan. İki, artık sahte hesaplar da var. Yani sen bakıyorsun bu herif Kolombiya'da bir haber sitesi ama belki Türkiye'de bir menajerin, belki de o menajerin Kolombiya'da böyle bir hesabı var. Brezilya'da da var, Arjantin'de de var, İtalya'da da var belki. Bilemiyorsun ki. Bakın, sosyal medyada bir şey nasıl tweet yapıyorlar biliyor musunuz arkadaşlar? Siyasette, sokak olaylarında, toplum olaylarında, son olayda 7.000 8.000 aynı anda tweet atılıyor ve copy paste. Copy paste. Tweetleri atanların hesaplarını tıklıyorsun. Hesap yok. Gitmiş, uçmuş. Bunu futbolda da yapıyorlar. Bakın futbolda da yapıyorlar. Transferde de yapıyorlar. Hatırlayın. Birçok transfer Şenol Güneş döneminde. Şenol Güneş istemiyor. Yönetim aldı ama istemiyor. Hop bir tweet oldu adam. Ersin Beşiktaş'a geldi adam. Bakın nasıl algı. Şimdi sosyal medyada futbolla ilgili böyle çok algılar yapılıyor. O yüzden size söylüyorum arkadaşlar, bakın bazı taraftar hesaplarını ben güvenmiyorum. Çünkü yarın bugün diyelim Türkiye'de bir iç savaş senaryosu planlandı. Herkes mesaj atıyor. Bazı hesaplar. Senin taraftar hesabı sandığın bir hesap şunu yapabilir. Arkadaşlar yürü sokaklara falan. Ulan ne alaka? İşte sosyal medya böyle bir yer. Bunu yapabilecek güçler var dünyada. Onu söylemeye çalışıyorum. Bu her kulüpte de olabilir. Her kulübün taraftar hesabı olabilir. Yani belli başlı mesela çarşı çarşı biliyoruz. Ultra Aslan Ultra Aslan biliyoruz. Fenerbahçe'yi biliyoruz. Onlar başka. Ama böyle garip garip hesaplar da var. İşte bu hesaplar gibi menajerlerin de hesapları var. Arkadaşlar. Nainggolan'ı okudum. Bütçe olarak izin vermiyor şu an kulüp. Biri giderse olabilir bak. Tonny Vilhena da olabilir. Fernando da olabilir. Biri giderse, bir yabancı giderse arkadaşlar. İki yabancı giderse iki tane daha gelebilir bak söylüyorum. O başka ama şu anki konjonktür bütçe olarak izin vermiyor. Sağ bek yazmış bir tanesi.
Rozier var. Rozier'in olduğu yere hadi sağ bek getir bir tane. Ama yazılıyor. Kim yazdırıyor? Geçen seneki kalecileri bir hatırlayın. Yabancı kalecileri. Gezegenin her tarafında Beşiktaş'a kaleci yazıldı. Bak sosyal medya hesapları. Demek istediğimi anladınız değil mi arkadaşlar? O yüzden ben sosyal medyada her alanda her hıyarın diyeni tuzlukla koşmayın diyorum. Güzel insanlar. Ben çünkü size bir şey söyleyeyim. Bu Covid döneminin liglerin erteleneceğine dair birkaç tane tweetim olmuştu yıllar önce. Risk altında ligler diye. 2021'i 2020'ye çok sallamayın. 2021'i acısını yaşayabilirsiniz dedim. Bak 2021 dünyada ne kabuslar yaşanıyor. O yüzden bakın söylüyorum, 2022-2023 futbolda, sadece futbolda dünyada çok kırılmalar olacak. Çok enteresan şeyler yaşayabiliriz. O nedenle hem bütçe anlamında Beşiktaş doğru adımlar atıyor ki diğer kulüplerin ben doğru adımlar attığını görmüyorum. Ama Beşiktaş doğru adımlar atıyor. Bu sene biraz Şampiyonlar Ligi'ne para geldi. Hadi 500-600 biraz sapmalar oluyor ama tamam. Menajerlik dünyasıdır. Mutlaka bir şekilde seni öpüyorlar. Rahmetli İlhan Cavcav'ı bile öpen bir sistem beni ne yapar kim bilir, değil mi arkadaşlar? Yani bizleri ne yapar? Dolayısıyla buradan en az hasarla kurtulmaya çalışan bir Beşiktaş yönetimi var. Kabul ediyoruz. Ama arkadaşlar sosyal medyada gazeteci falanca, İtalyan gazeteci, şu gazete, bu arkadaşlar hepsinin artık hesapları var. Bütün menajerler. Bot hesapları var. TT bile yapıyorlar. O yüzden dikkat. Gelelim golcüye. Golcü konusunda son aldığım duyumlara göre Look de Jong biraz PSV'ye yaklaştı. Salomon Rondon ortada. Hoca Diego Costa'ya biraz yaklaştı diyorlar arkadaşlar. Bu saydığım golcülerin hiçbiri olmama ihtimali de çok yüksek. Golcü herhalde en son alınacak. Öyle gözüküyor. Bir fırsat transferi bekleniyor burada. Ama bence Beşiktaş yönetiminin listedeki alamadığı en iyi ismi söylüyorum size. Bence Sociedad'daki Willian. Keşke olsaydı ama olmuyor. Olmuyor, olmuyor. Çok zor arkadaşlar. Keşke o olsaydı. Bekleyip göreceğiz. Golcüde böyle bir durum var. Şimdi Godin transferi biraz önde fakat Caulker çok güzel bir espri gördüm arkadaşımızda. Kol kırılır yen içinde kalır diye. Arkadaşlar Caulker Beşiktaş'a gelmek istiyor. Söyleyeceğim bu.
Yani benim şahsi fikrim, bana sen zamanında gelmedin. Bir şahsi fikrim de Vitor Pereira'nın istemediği adamı niye alıyor Beşiktaş? Demek ki bir gariplik var. Hoca Sergen Hoca istiyor mu halen bilmiyorum. Ama Vitor Pereira'nın raporu çok ağır yönünde. Benim sistemime uymuyor. Çok ağır. Beşiktaş'ta zaten Vida ağır. Zaten Wellington ağır. Eğer o da ağırsa Beşiktaş'ta bir tane atletik hızlı stoper herhalde daha mantıklı gibi gözüküyor. Ama Caulker gelmek istiyor. Yani herhalde o videomun altına yorum yapan arkadaş Caulker'ın kankası olabilir. Caulker'ılır yen içeride kalır, içinde kalır diye. Caulker yazsa anca ona yazardı herhalde. Arkadaşlar. O işler öyle olmuyor. Onu da belirtelim. Godin biraz daha yakın gibi duruyor. Bir de şu var. Şimdi Fenerbahçe bu oyuncuyla 2 sene kontratı var mı? Var. Bitti. Ödeyeceksin o parayı. Ödeyeceksin. Beşiktaş başkanısınız. Fenerbahçe'nin 2 senelik kontratı olan bir futbolcusunu alıp Fenerbahçe'yi rahatlatır mısınız? Rahatlatmaz mısınız? O da var. O da ayrı bir soru işareti. Ve bu da bir ilk, yani adamı alıyorsun <laughs> aynı transfer dönemi. Bu neye benziyor biliyor musun? Oyuncu sokuyorsun oyuna, 10 dakika sonra adamı çıkarıyorsun. Onun gibi bir şey. Bu videonun özeti. Her an her şey olabilir. Şu an bütçe başka transferlere izin vermiyor. Efendime söyleyeyim. Sosyal medyada her hıyarın bir yere tuzlukta koşmuyoruz. Spor, futbolda inanılmaz troller vardır. Özellikle transfer belirleyicisi troller vardır. Aman dikkat arkadaşlar. Kulübün parasını geçtim. Kazmaları, sakatları, çürükleri sokmasınlar kulübe. Derdimiz o. Onu anlatmaya çalışıyoruz. Şenol Güneş'in o yediği baskı, Şenol Güneş ona niye karşı çıktı? Ona vereceğiz parayı takımın içine dağıtın. Takım şampiyon olur demişti. Belki takıma dağıtsalardı daha iyi olurdu. Bakın belki takıma dağıtsalardı. Çok mantıklıydı. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yani sosyal medyada hadi işin şey taraflarını geçtim, diğer taraflarını da futbolda bu tuzaklara düşmeyin arkadaşlar. Güzel insanlar, her şey Beşiktaş'ın hayırlısı, Beşiktaş için hayırlısı olsun. Hep öyle söylüyoruz. Bülent Uslu'yla dün yayınımız çok güzeldi. Ben Bülent Uslu'yu çok eski tanırım. Tribünlere gelir gider selamlaşırdık. Çok eski tanırım. İyi gidiyor Bülent Uslu. Güzel insanlar. Dünkü yayınımızda onun YouTube kanalında ve Instagram hesabında duruyor. Bu arada benim Instagram hesabımda Serdar Altdere Sarıdağ. Orayı da takip ederseniz çok sevinirim. Efendim bu videodan çıkartılacak çok dersler var. Sevgili Beşiktaşlılar. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun.